10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 42. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 422. Aşağıda sporla üreme ile ilgili verilen metindeki yanlış bilgileri bulunuz. Doğru kavramları kullanarak metni yeniden yazınız. Sporla eşeysiz üreme sonucu oluşabilecek canlılar ile ana canlının genetik özellikleri birbirinden farklıdır. Bu üreme şeklinde diploid kromozom sayısına sahip ve olumsuz ortam koşullarına karşı oldukça dayanıksız olan sporlar, uygun koşullarda mayoz bölünme ile gelişerek ürerler. Sporla üreyebilen ekmek küfü prokaryotik hücre yapısına sahip bir mantar türüdür. Cevap: sporla eşeysiz üreme sonucu oluşabilecek canlılar ile ana canlının genetik özellikleri birbiriyle aynıdır. Bu üreme şeklinde haploid kromozom sayısına sahip ve olumsuz ortam koşullarına karşı oldukça dayanıklı olan sporlar, uygun koşullarda mitoz bölünme ile gelişerek ürerler. Sporla üreyebilen ekmek küfü, ökaryotik hücre yapısına sahip bir mantar türüdür. Üçüncü şapkalı mantar üretmek için hangi koşulların sağlanması gerekir? Nedenleriyle açıklayınız. Cevap: 10. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 42 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.